Hiçbir şey yokken, hiçbir şey yok ve suret verilmemişken, sadece ve sadece her şeyin sahibi, her şeyi yaratan bir tek Rabbim vardı. O Rabbim Rahmandır, Rahim'dir, bağışlayandır, Rezzaktır, esirgeyendir o Rabbim. Mümindir, müheymindir, azizdir, cebbardır, mütekebbirdir benim Rabbim. O Rabbim Rahman, Rahim, Rauf, Selamdır benim Rabbim. Ve o her şeyi yaratan, bir olan Rabbim murad etti kainatı yaratmayı ve şekil verdi maddeye. Şekil verdi istediği şekilde ve kainata efendi olarak, kendisine halife olarak Adem'i yarattı Rabbim. Havva'yı yarattı Rabbim. Yeryüzüne gönderdi, imtihan edilsin diye Ademoğlu. Rabbim Adem ile Havva'ya Habil ve Kabil'i verdi ve tüm insanlara imtihanı öğretti. Habil ve Kabil, yeryüzü kana bulandı. Ademoğlu çoğaldı. Rabbim İdris'i gönderdi ıslah etsin diye. İnsanoğlu ibret almaz. İnsanoğlu gerçekten pek azgın ve cahil. Rabbim Nuh'u gönderdi yeryüzüne. Rabbim Nuh'u gönderdi peygamber olarak insanlara hakkı tebliğ etsin diye. Ve ona karşı geldi insanlık. Nuh diledi Rabbinden ve Rabbim verdi. Gök suyunu boşalttı, yer gizlediğini ortaya çıkardı. Her yer, her yer suya bulandı. Her şey su ile kaplandı. Rabbim Nuh'u öğretici kıldı insanlara. Rabbim Zekeriya'yı gönderdi. Yahya'yı gönderdi. İbrahim'i gönderdi. Musa'yı gönderdi. İsa'yı gönderdi. Ve halkayı Efendimiz, baş tacımız, rehberimiz, Resul Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile halkayı tamamladı. Yeryüzüne Yeryüzüne ıslah edici olarak, önder olarak Hazreti Muhammed'i seçti ve gönderdiği vazifeli olarak o Resul sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimden ne aldı ise, ona ne vahyedildi ise eksiksiz olarak insanlara tebliğ etti. O bir nasihat ediciydi. O Rabbinden aldığı emri insanlara tebliğ ediciydi. Ve vazifesini tamamladı, Rabbime döndü. Emre boyun eğdi. Onun ile beraber olanlar, ashab-ı kiram efendilerimiz yeryüzüne adalet güneşini, hakkı ve hakikati, hukukun üstünlüğünü hakim kılmak için sefere çıktı ve yeryüzüne La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hükmünü hakim kılsın için gayret ettiler. Gayret ettiler ve Rabbim onlara yeryüzünde efendilik verdi. Ama bugün o peygamberin torunlarına, o sahabe-i kiramın torunlarına, Allah'ın dinine gönül veren hak ve adalet savaşçılarına yeryüzünde zulüm reva görülmekte. Zulme muhatap olmakta. Ama Rabbim bu dini tam olarak gönderdi ve kıyamete kadar yaşayacak olan mesajdır. Bugün yeryüzü adalet için ben Muhammediyim diyen, ben Muhammed'in askeriyim diyen erlere ihtiyaç duymakta. Yeryüzü yeniden kelime-i tevhidin hakim olmasına ihtiyaç duymakta. İşte yeryüzü bekle senin kurtarıcını. Muhammed'in askeriyiz. Yeryüzüne zulmün kalkması için Muhammed'in ordusu geliyor.